Evet Sayın Bakanım, çok kıymetli misafirlerimiz, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Bugün bir bayrak değişimi için bir aradayız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bayrağını, hatta sancağını içeride konuştuk çünkü Sayın Bakanımıza devredeceğiz. Her zaman hep söylediğimiz gibi AK Parti'de görevler hakikaten bir bayrak değişimidir. Her birimiz, her bir arkadaşımız hangi noktada, nerede görev yapıyorsak bir sonraki gelecek olan arkadaşımıza en güzel bir biçimde devretmeyi ve o sorumluluğun, o görevin olabildiği kadar iyi bir şekilde, en iyi şekilde icra edilmesi için elimizden gelen gayreti göstermeye hepimiz çalışırız. Ben 21 Nisan 2021 tarihi itibariyle bu görevi çok kıymetli bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk'tan devralmıştım. Yine çok kıymetli bir bakanımıza, çok sevgili bir dostumuza bu bayrağı devrediyor olmaktan gerçekten çok mutluyum. Onu öncelikle ifade edeyim. Sayın Bakanımızın geçmişte yaptığı çalışmaları, enerjisi, gençliği kesinlikle şu anda bulunduğu noktayı da çok geliştirerek, çok dönüştürerek ve enerjisiyle ilerleterek yürüteceğinden benim en ufak bir kuşkum yok. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bizim açımızdan, iktidarımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız açısından ve aslında toplumumuz açısından da son derece hassas, son derece önemli bir nokta. Çünkü aslında ben ifadesini çok sevmiyorum ama başka nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. O yüzden terminolojiyi kullanacağım. Çünkü tamamıyla neredeyse dezavantajlı gruplara hizmet eden bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim 20 sene, 21 sene önce AK Parti olarak iktidara gelirken verdiğimiz söz kimsesizlerin kimsesi olmak sözüydü. İşte tam da burası. Bu bakanlık kimsesizlerin kimsesi olma yükümlülüğünü yerine getiren bakanlık. Dolayısıyla hem iktidarımız açısından hem toplum açısından son derece önemli. İkinci bir husus, çalışma arkadaşlarımızın çok bildiği, benim 2 yıl boyunca neredeyse her seferinde yeniden, yeniden, yeniden tekrarladığım bir nokta. Dünyada ve Türkiye'de sosyolojik dönüşümün en keskin ve en hızlı olduğu zamana denk geldik. Dolayısıyla sadece bugünü değil, geleceği de düşünmek, kurgulamak, önümüzdeki yıllarda karşımıza çıkacak meseleleri öngörerek onlara yönelik de hazırlıklar yapmak sorumluluğu olan da bir yer burası. O bakımdan gerek gençler, özellikle çocuklar ki yaklaşık 22 milyon 18 yaş altı hukuken çocuk, pek çoğumuz genç diyebiliriz veya ergen diyebiliriz ama hukuken çocuk sayılan 18 yaş altı yaklaşık 22 milyon çocuğumuz var. Engellilerimiz var, yaşlılarımız var. Türkiye'nin bir yaşlanma gerçeği var. Dolayısıyla bundan bir 10 yıl, 15 sene sonra belki yaşlanmanın sosyal sonuçlarını daha görünür, hayatın içinde fark edilir halde yaşayacağız. Çocuklarla alakalı çok hızlı bir tarihsel dönüşüm, yani bir 10 sene, 15 sene öncesinden çok farklı olan kuşak farkının yaklaşık 4 yıla indiği, iki kardeş arasında bir kuşak farkının olduğu bir zaman dilimini yaşıyoruz. Dolayısıyla aslında bir tarafıyla hakikaten bir gelecek inşası. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle Türkiye Yüzyılı diyoruz. Türkiye Yüzyılı'nı inşa ederken aslında bir taraftan da Türkiye'nin geleceğini inşa edecek bir yerden bahsediyoruz. Kadın çalışmaları bakanlığımızın en önemli çalışmalarından birisi malum ve aslında neredeyse özellikle ve sadece bakanlığımıza özgülenmiş çalışmalardan birisi. Dolayısıyla yabana atmamız, ihmal etmemiz mümkün değil. Kadınların hem istihdama, ki Sayın Bakanımızın bu konuda çok önemli çalışmaları var. Geçmişte parlamenter olarak da kadınların istihdama erişimi, sağlık, eğitim hakları, şiddetle mücadele, siyasal sosyal hayata katılımları gibi pek çok meseleyi yine önümüzdeki süreçte inşallah Türkiye yüzyılına yaraşır bir biçimde ve dünyanın da yürüdüğü yola yaraşır bir biçimde geliştirmek mecburiyetindeyiz. Hep beraber bakanlıklar, yani yürütme ve meclis olarak inşallah bundan önce olduğu gibi bundan sonra da <clears throat> son derece uyumlu bir biçimde çalışmalarımızı yürüteceğiz. Gayet tabii ki çok önemli bir başlık aile. Bakanlığımızın en önemli çalışmalarından birisi aile ve toplum hizmetleri çatısı altında aile ve aile, güçlü ailenin, yani meselelerini çözme kabiliyeti olan ailenin inşasında bizim kültürel kodlarımızdan, inancımızdan, değerlerimizden taşıdığımız o birbirini destekleyen, birbirine sahip çıkan, birbirini koruyan, kollayan aile yapısının sürdürülmesi ve varsa sıkıntılar tamir edilmesi, onarılması noktasında yapılması gerekenleri yine bu bakanlık olarak yaptık ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Tabii bu bir devir teslim töreni. Bu programın amacını aşmamak üzere ben cümlelerimi burada toparlamak istiyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum.
Mesai arkadaşlarıma ki önemli bir kısmı burada çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun ve zorlu bir dönemde beraber çalıştık. Çünkü bizim göreve başladığımızda pandeminin hala ağırlığı devam ediyordu. Tam kapanma dönemleri devam ediyordu. Sonrasında orman yangınlarından işte sel felaketlerine ve en son maalesef 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlere kadar bakanlığımızın sahada afet ve acil durumda hem aynı yardımlar biliyorsunuz hem psikososyal destek çalışmaları noktasında çok yoğun ve gerçekten yorucu bir temposu, mesaisi oldu. O anlamda mesai arkadaşlarıma ve bütün bakanlık çalışanlarımıza, burada olan ve olmayan tüm arkadaşlarıma huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir gayretle ve gerçekten tam bir adanmışlıkla çalıştılar. Ve bundan sonraki süreçte de bu çalışmaların, bu gayretin, bu samimiyetin, bu fedakarlığın aynı şekilde devam edeceğinden en ufak bir kuşkum yok. Sayın Bakanımıza kolaylıklar diliyorum. Yolu açık olsun. Son derece meşakkatli ancak manevi tatmini çok yüksek bir alanı devralıyor. Bir hakkını yerine getireceğinden en küçük bir kuşkum yok. Bu anlamda kendisine hem başarılar diliyorum hem dualarımın her zaman kendisiyle beraber olacağını ifade etmek istiyorum. Sizlere de tekrar çok teşekkür ediyorum.
<clears throat> Sayın Bakanım, değerli misafirler, bakanlığımızın kıymetli mensupları, saygıdeğer basın mensupları, nazik sözleri için Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Birlikte çok yakında zamana kadar da çalıştık aslında Sayın Bakanımızla. Ama gerçekten bayrağı kendisinden devralmak benim için bir onur. Aynı zamanda da çıtayı yükselttiğiniz için Sayın Bakanım üzerimizdeki sorumluluk bir kat daha arttı. Türkiye Yüzyılı vizyonu ile kurulan bu kabinede aziz milletimize hizmet etme şerefini şahsıma layık gören ve bu göreve bana tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Özellikle 6 Şubat depremlerinin açtığı yaraların sarılması ile ilgili olarak bakanlığımızın değerli çalışanlarının büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çabaladığına hepimiz şahit olduk. Hepsine bu vesileyle şahsım ve şahsım adına teşekkürlerimi iletiyorum. Bundan sonra da aynı gayret ve özveriyle çalışmaya devam edeceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak müreffeh bir Türkiye için, Türkiye Yüzyılı için yeni bir güçle yol alıyoruz. Türkiye artık etkin bir sosyal hizmet anlayışıyla vatandaşlarına tek tek ulaşan ve tüm dünyada örnek gösterilen bir ülke.
Bu başarısında bireyi ve aileyi öne çıkaran kuşatıcı sosyal politikaların payı büyük. Bundan sonra da bu doğrultuda aile ile ilgili çalışmalara ağırlık vereceğiz. Toplumların şekillenmesinde, değer yargıların kuşaktan kuşağa aktarılmasında ailenin öneminin farkındayız. Güçlü birey, söylediniz Sayın Bakanım, güçlü birey, güçlü aile, güçlü toplum ve güçlü Türkiye'ye olan inancımızı özellikle vurgulamak istiyoruz. Tıpkı aile ve toplum hizmetlerinde olduğu gibi kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler, şehit ve gaziler ile ilgili çalışmalarımızda 100 yıl vizyonumuzda yürüteceğiz. Bunların yanı sıra sosyal refahın adaletli bir şekilde paylaşılması için tüm paydaşlarımızla uyum içinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olmasını çok önemli görüyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan yapısıyla kendi değerlerinden ve medeniyetinden aldığı güçle Türkiye yüzyılına hazır. Sayın Bakanım, bundan sonraki dönemde meclisimizin çatısı altında Osmaniye Milletvekili olarak yapacağınız çalışmalarda sizlere kolaylıklar diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Bakanlığımız ve milletimiz adına çok teşekkür ediyorum. Dualarınız için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, dualar karşılıklı. <laughs> İnşallah.
Burada bizleri yalnız bırakmayan misafirlerimize de tekrar teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Sözlerime son verirken çocuklarım Yusuf ve Hamza'yı da anmadan geçmek istemiyorum. Onların artık binlerce kardeşi var ve bu binlerce kardeşten duydukları mutluluğu ben de paylaşıyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Allah razı olsun Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim. Benim de size bir ya.
Tebrik ediyorum. Karıştırmayın arkadaşlar. Aynı çiçekler, uyanıklar.
Aynı çiçekler gelir.
<laughs> Karışmasın en azından. Ay şuraya insan bir kırmızı gül falan bir şey koyar yani.
Bir farklı renk var. Evet, evet.
Aynı çiçekleri yaptırıp gelmişsiniz arkadaşlar.
Bizleri eşit görüyorlar Sayın Bakanım, ondandır.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ayrımcılık olmasın.
<laughs> Eyvallah.
Ayrımcılıkla mücadele edeceğiz, ayrımcılık olmasın.
<laughs> Evet, evet. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.